Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için şerbetli tatlılar arasında en lezzetli ve en güzel olan tatlı tarifim var. Mutlaka bu tarif deneyin. Hem pratik hem de çok lezzetli kesme tatlısı. Fazla vakit harcamadan hemen bu güzel tarifime başlayalım. Öncelikle uygun bir kabımızın içerisine 2 adet yumurtamızı ekleyelim. 1 çay bardağı toz şekeri ekleyelim. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 125 mililitredir. 1 çay bardağı irmik ekleyelim. Ve bu malzemelerimizi el çırpıcısıyla güzelce karıştıralım. Karışımımızı tamamladıktan sonra bir paket hamur kabartma tozu ve bir paket toz vanilya ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. 180 gram oda sıcaklığında beklettiğimiz tereyağımızı ekleyelim ve 3 su bardağı unumuzu ekleyip elimizle güzelce yoğuralım. Bu tatlının en önemli püf noktası elinizde yaklaşık bir 4-5 dakika kadar yoğurmak. Güzel bir şekilde hamur toparlanıp kıvam aldıktan sonra elinizin ısısıyla çok lezzetli bir hamur elde etmiş olacağız. Lütfen sabırla yoğurmaya devam edelim. Bu aşamada irmikle diğer malzemeler çok güzel iç içe geçip kıvamlı bir tatlı olacak. 3 su bardağı unumu toplamda ekledim. Öncelikle 2,5 su bardağı un eklemiştim. Cıvık olduğu için yarım su bardağı daha un ekledim ve elimle güzelce yoğuruyorum. Hamurum toparlandı. Gördüğünüz gibi çok güzel kıvamlı, yumuşacık bir hamur oldu. Bu irmikli tatlılarda hemen hemen bütün şerbetli tatlılar için geçerlidir. İrmik eklediğiniz her tatlıyı mutlaka en az 5 dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ederim. Şimdi tatlımıza şekil vermek için öncelikle tezgahımızın üzerine irmik serpelim. Bu aşamada irmik serpmeden sade haliyle bile yapabilirsiniz. Çok lezzetli olur. İrmikle de benim yaptığım gibi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Hamurumuzdan parçalar kopararak rulo şeklini verelim ve tezgahın üzerine döktüğümüz irmiğe bulayalım. Her tarafını irmiğe bulayacak şekilde silindir şeklini yapalım. Dilerseniz yuvarlak şekiller oluşturduktan sonra da irmiği bulayabilirsiniz veya farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben verev şeklinde baklava dilimi gibi kestim. Hira tatlısını anımsatan, şekerpare tatlısını anımsatan çok lezzetli bir şerbetli tatlısıdır kesme tatlısı. Mutlaka deneyin, çok beğeneceksiniz. Ben bazen böyle güzel tatlıları çok fazla övdüğümü fark ediyorum ve abarttığım gibi anlaşılıyor olabilir ama gerçekten çok lezzetli. Emin olabilirsiniz ki eğer bir şeyi övüyorsam o çok güzeldir. Bu tatlı da öyle bir tatlı. Bu tatlının en önemli püf noktasını da sizlere söylemek istiyorum. Bu aşamadayken, şekil verme aşamasındayken hemen fırınınızı 170 derecede açın, ısıtın.
Isındıktan sonra fırınınızı kapatın. Sonrasında şekil verdiğimiz tatlılarımızı yağlı kağıdın üzerine sereceğiz. Fırına verdiğimiz zaman öncesinde 20 dakika kadar açtığımız fırını kapatıp 20 dakika söndürdüğümüz fırının içerisinde tatlımızı, hamurumuzu mayalandıracağız. Bu çok önemli bu tatlıda. Öyle bir kıvam, öyle bir lezzet oluyor ki böyle irmikler içerisinde iri bir şekilde şerbetlendiği zaman muhteşem oluyor. Deneyin. Bu püf noktasını mutlaka yapın, atlamayın. Aksi halde istenilen lezzette bir tatlı elde edemezsiniz. Normal klasik hamur tatlılarından bir tanesi olur. Şimdi gördüğünüz gibi silindir şeklini verdiğimiz tatlımızı verev şeklinde bıçak yardımıyla dilimler halinde kestik ve yağlı kağıt serili fırın tepsime aralıklı bir şekilde dizdim. Önceden ısınmış 180 derecelik fırın ayarında tatlımızın üzeri ve altı güzelce kızarana kadar pişirelim. Ben fırınımda yaklaşık 18 dakika kadar tuttum. Lütfen sizler de kontrol ederek o şekilde tatlınızın piştiğine emin olun. Tatlımız pişerken şerbetini hazırlayalım. Öncelikle uygun bir tenceremizin içerisine 3 su bardağı suyumuzu ve 3 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Yaklaşık bir 10-15 dakika kadar şerbetimizi kaynadıktan sonra kapatalım. Dilerseniz bir adet limon dilimi de ekleyebilirsiniz veya birkaç damla limon suyu da sıkabilirsiniz şerbetinizin içerisine. Şerbetimi ben yaklaşık 14 dakika kadar kaynattım. Sonrasında ılıması için bir kenara aldım. Fırınımda tatlılarım bir 18 dakika piştiği için o sırada şerbetim ılımıştı. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de soğuğa yakın ılık olduktan sonra şerbetle tatlımızı buluşturalım. Tatlılarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi üzerleri çok güzel çatladı ve kızardı. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi hemen sıcak tatlımızın üzerine soğuya yakın ılık şerbetimizi dökelim. Şerbetini çok kolay çeken, yaklaşık bir yarım saat, bir saatte şerbetini çeken kolay bir tatlıdır. Ağıza dağılan lokum gibi yumuşacık, lezzetli bir tatlı. Şerbetli tatlı seviyorsanız bu tatlı ideal bir tatlı olabilir. Hem bayramda sevdiklerinize yapabilirsiniz, hem de her zaman misafirlerinize, gün sofralarınızda sevdikleriniz için hazırlayabilirsiniz. Şerbetimi döktükten sonra tatlımın üzeri için toz antep fıstığı serpiyorum. Dilerseniz sade haliyle de sunum yapabilirsiniz veya Hindistan cevizi, file fındık, file bademle de servis edebilirsiniz.
Bu malzeme ölçülerinden toplamda 31 adet kesme tatlısı elde ettim. Daha küçük boyutlarda yaparsanız daha fazla elde edebilirsiniz. Benim yaptığım gibi büyükçe yaparsanız 31 adet tatlı elde edebilirsiniz. Yaklaşık bir saat kadar dinlendirdikten sonra sunum tabağıma aldım ve sizlere yakından kıvamını göstermek istiyorum. Hemen tatlımızı test edelim. Sizler tatlının yakından iç dokusunu, kıvamını, dokusunu izlerken ben de sizler için küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Gün aşırı yepyeni tariflerimi kanalımda sizler için paylaşıyorum. Anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Böylelikle yepyeni tariflerimi ilk siz görmüş olacaksınız. Bu tarifimi ve videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız hepinize teker teker dönüş sağlıyor olacağım. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarifimi denedikten sonra yorum kısmına düşüncelerinizi yazarsanız henüz bu tarifimi denememiş olan kıymetli takipçilerim için fikir olmuş olacaktır. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. Bir sonraki yepyeni tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.